Merhabalar, Lezzet Sepeti'ne hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün size desenli rulo pasta tarifi vereceğim. Pastanın keki için malzemelerim: dört tane yumurta, bir su bardağından biraz az un, bir su bardağından biraz az şeker, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya. Burada da bir miktar unum ve kakaom var. Bunu keki siyah ve beyaz olarak ayırdıktan sonra ikisini ayrı ayrı eklemeler yapacağım. Bunu yapma aşamasında dikkatli takip ederseniz zaten göreceksiniz. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. dört yumurtanın beyazını ayırdım. Şimdi onları bir kaba alıyorum ve köpürene kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi iyice köpürdü. Şimdi bir su bardağından biraz az şu oranda şekeri ekliyorum ve tekrardan çırpıyorum. Şimdi de bir su bardağından biraz az unu ve ardından vanilyayı ve kabartma tozunu ekleyip karıştırıyorum. Sarılarını ayırdığım yumurtalardan teker teker ekliyorum. Bu karışımdan dört beş kaşık kadar bir kaba ayırıyorum. Videonun başında bahsettiğim un ve kakaoyu bu aşamada kullanacağım artık. iki tatlı kaşığı unu ayırdığım beyaz hamura ekliyorum ve karıştırıyorum. Kalan hamura da bir yemek kaşığı kakao ekleyerek tekrardan karıştırıyorum. Şimdi de tepsiye yağlı kağıt serdim ve ayırdığım beyaz hamurdan şeritler oluşturarak desen yapacağım.
Şimdi de kakaolu hamurumu döküyorum. Kek hamurum hazır. Ee, yalnız keki fırına koymadan önce muhallebimi hazırlamaya başlayacağım. Muhallebinin biraz, e, soğumuş olması gerekiyor kekin fırından çıktıktan sonra, hemen dökmeden önce. E, bu yüzden şimdiden hazırlayacağım. Ardından da keki önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında on dakika kadar pişireceğim. Muhallebisi için malzemelerim: iki su bardağı süt, bir tepeleme yemek kaşığı un, bir tepeleme yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı kullanacağım. Şimdi muhallebimizi yapmaya başlayalım. iki su bardağı sütü ekliyorum. Ardından bir yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığı unu ve bir tepeleme yemek kaşığı nişastayı ekleyerek karıştırıyorum. Ardından üç yemek kaşığı şekeri de ekliyorum. Karışım kaynayana kadar hızlıca karıştırıyorum. Muhallebim koyulaştı ve kaynadı. Kaynayınca bir yemek kaşığı tereyağını ve vanilyayı ekliyorum. Bir miktar daha karıştırdıktan sonra hızlıca ocaktan alıyorum. Kekim pişti. Ee, daha önce hazırladığım muhallebi, yani ilk sıcaklığı gitmiş muhallebiyi şimdi kekimin üzerine döküyorum. Arasına biraz damla çikolata serpiştiriyorum. Şimdi ise ortadan ikiye böldüğüm muzları bir kenarına koyuyorum. Ardından sarıyorum. Kekimiz hazır. bir iki saat buzdolabında beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.